Merhaba arkadaşlar. Şu an yeni video yükleniyor. Videonun dört dakika süresi varmış. Arkadaşlar şu sürahiyi şuraya koyayım. Annemin bir işi var. O yüzden ben kendim çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar belki anlamışsınızdır. Böyle internette bu aralar bir şey var. Yiğitan da çekti bu videodan. Şeker, ay salatalığa şeker koyunca karpuz tadı geliyormuş. Ben bunu da dedim. Yani benim için az da olsa karpuz tadı geliyor. Çok suluysa salatalık kesinlikle geliyor. Ama benim için, sizi bilmem yani, yorumlar açık olursa yalan söylüyorsun falan yazmayın saçma sapan öyle. YouTube'a da bildirebiliyoruz onları. Hatta YouTube kendi algılayabiliyor. Öyle yalancı falan yazmayın. Beni tanımayan arkadaşlar yani. Tanımayanlar için söylüyorum. Arkadaşlar deneyelim. Salatalığın böyle olduğuna bakmayın. Ben sevdiğim için videodan önce baya baya yedim. Temiz temiz sürüyor. Koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Göstereyim hatta. Koydum. yüzde seksenlik bir ihtimal geliyor yani ben benim için. Yani bir de arkadaşlar size size benden tavsiye. Ben bunu şeyde yaptım. Demin yatakta annem denesin diye götürdüm. Annem de içeride. Yatakta öyle telefona bakıyor. Söyledim. Anne dener misin diye. Şeker salatalığın üstünden döküldü. Çok uzun sürdü yani temizleme. Benden size tavsiye, düz olmayan bir yerde asla denemeyin bunu. Benden size tavsiye. Şurada gördüğünüz şey üsttekilerin halıları, çamaşırları, örtüleri. Gidin evinizde kapıları asın. Biz burada video çekiyoruz. YouTuber'ız. <laughs>
YouTuber'ım benim.
Çocuk adam YouTuber. <laughs>
Mini YouTuber.
Ben büyük ihtimalle ileride kanalın adını değiştireceğim ya. Bu arada arkadaşlar, beni bulmak istiyorsanız başka bir yerden falan artık Google'da da varız. Google'da Doruk Büyükerşen yazın. D büyük B büyük, arada boşluk var. Doruk Büyükerşen. Ve aşağı inin. Orada YouTube işareti var ve yanında Doruk Büyükerşen yazıyor. Ona tıklayınca bildiğimiz benim kanal benim kanalım çıkıyor karşınıza. <laughs> Google'da da olduk ya. Daha ne olsun? <laughs> Değil mi?
Evet. Hadi görüşürüz der misin?
Son salatalık.
Bence pudra şekeriyle denemelisin.
Pudra şekeri var mı şu an? Varsa da acele et lütfen. Ama salatalık bitti.
Onu da yarın denersin.
Evet, belki yarın da çekerim. Arkadaşlar on sekiz on yedi saniye kaldı. O zaman arkadaşlar şey ya, ben ne söyleyecektim? Heh. Aa, yedi saniye. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.